Merhaba arkadaşlar. Benim adım Muhammed Yüce. Şimdi ben ne adam, ben 5 yaşındayım. Şimdi size adamla şunu anlatacağım. Burada ben ata bindim. Çok eğlendim. Hem de böyle kaçıyordu. Burada ben salondaya binmiştim. Tekerleğe binmiştim. Pikniğe gitmiştik orada. Orada bir tekerleğe bindik. Burada da piknik yaptık. Burada da anneannemin köyü. Burada bir karpuz yedik. O da kırmızı olan da mavili olanları da ben Yuşa, pembeli olan da Deyda. Burada da anneannemin köyünde ben burada dua gitmiştim. Burada dua okudum. Bir de Sude vardı, bir de Daya vardı, bir de Deyda vardı, bir de ben. Bir de buraya da yemeğe gitmiştik balıkçıya. Orada balık yemiştik. Denizde iki tane de karlıcak vardı. Deniz de vardı bir de. Bir de burada ben anneannemin köyünde yarbuka tarıyorum. Hem de terliklerim de var beyaz. Burada da darbukum, çikolatam, terliklerim, beyaz terliklerim. Burada da semazen oldum, beyaz giydi. Bir de dedem de kırmızı giydi. Bir de ben burada klarnet çalıyorum, siyah.
Binebilirsin.
Burada bir burada köye gitmiştik. Burada ben annemle babamla ben köye gitmiştik. Orada balık yemiştik. Burada babamla balık oynamıştık. Bir de Bir de burada benim doğum günüm olmuştu. Babam klarnet çalıyor. Ben de çalıyorum. Bir de amcam da darbuka. Burada da ben ablamın kemini çalıyorum. Bir de kırmızıyı giydim. Bir de yeşil giydim. Bir de burada denize gitmiştim. Tatile. Tatil. Burada da benim ben doğum günüm olmuştu. Bir de palyaço gelmişti. Bir de babaannem, bir de babam, bir de ben, bir de annem. Bir de burada tatile babam öne bindi. Ben arkaya bindim. Babam beni koltuğa oturdu dedi. Ben oturdum. Babam da öne bindi. Bisiklet sürüyor. Bir de burada tatilde poşet oturuyoruz. Burada da kardeşim yazın doğdu. Annem benim hastanede doğdu kardeşim. Adı Çağla. Burada da ben kardeşimle yetim çekildim. Bir de ben, bir de kardeşim. Bir de.